Evet arkadaşlar, Gardenscapes oyunu için size basit bir hile göstereceğim. Hile de sayılmaz aslında ama bilemiyorum. Bakın şimdi. Oyuna başlayacağız ama başlamadan önce şurada gördüğünüz iki bomba, iki C D ve üç hak olan sandığı doldurmanız lazım. Sandığı doldurduktan sonra bakın güzel bir olay var. Geçmenizi sağlıyor. Bayağı sağlam. Şimdi bakın burada ördekler var. Bu ördeklere ne lazım? Çift C D lazım. E, çift C D yan yana gelmedi. Ne yapıyorum? Geri alıyorum. Geri aldıktan sonra o haklarımızı kaybedeceğiz mi? Tabii ki kaybetmeyeceğiz. Bakın şimdi tekrar başlatıyorum. Bir bakıyoruz. Bütün haklarımız devam ediyor. Evet, şimdi buradan iki C D yan yana gelecek gelene kadar. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Gel bak buradan. Buradaki şeylere bakalım. Gel. Tekrar baştan başlatacağız. Tamam, ağlama ağlama. Evet, şimdi o zaman tekrar başlatalım. Bakalım iki C D yan yana gelecek mi? Bakalım iki C D yan yana gelene kadar devam. Bakın gelmedi. Tekrar geri alıyorum. Taktik bu. Şimdi tekrar oyunu diyelim. iki C D yan yana gelene kadar istediğin kadar ya, beş kere, on kere, yüz kere sabırlı ol yeter. Zaten geçemiyorsun, zor oyun. Yani buradaki sana verdiği malzemeler bile yetmiyor ya. Acayip gıcık bir oyun yani. Ama böyle bir taktikle ne yapıyorsun? Rahat rahat geçiyorsun. Şimdi iki tane C D'yi yan yana getirmek de yani burada arazi büyük ya, bazen mesela küçük oluyor. Malzemeleri ne yapıyor? Hemen arada mecburen yan yana geliyor. Şimdi bak kaç kere denedik? beş kere falan denedik. Evet bak burada mesela ne yapabiliriz? Şöyle şu bombayı patlatsak bu çiçeğin altı boşalacak. Ha, yine yan yana gelmeyecek, sıkıntı. O zaman bu bizim işimize yaramaz ki. Yarar mı? Ha, yok yarar. Bak şöyle patlatırsak iki C D yan yana geldi. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi şu bombayı da yapalım da iki C D birbirlerine vurduğumuz zaman şey olsun. Bomba da patladıktan sonra şuradaki C D'ler de dönsün değil mi? Bakın gördünüz mü? Oyun hemen hemen bitti gibi. Bak bu da mor renkli abi de düşün yani en zor.
E şimdi artık geriye bir şey kalmıyor. Bundan sonrasını alırız herhalde inşallah. Şimdi şunlardan patlatalım da bunlar ördeklerin işini bitirsin. Evet, şimdi burada da ne var? Mesela şu yeşilleri sallayalım. Şuradaki yeşil fişek de patlasın. Oradan evet, şunu da şuraya atalım. O da onu patlatsın. Evet, ne güzel bakın. on sekiz, daha on sekiz hakkımız var ve oyunu kazandık, gördünüz mü? Nasıl taktik ama? Hadi hepinize iyi eğlenceler. Bu arada e, yani fakir olduğumuz için bu oyunu oynuyoruz. E, fakiriz, ne yapacağız? E, ömür boyu böyle bir evimiz olmayacak. Böyle bir villamız olmayacak. Biz de ne yapıyoruz? Mecburen burada takılıyoruz işte. Bu en sonki şey de hiç hoşuma gitmedi. Çikolata şeklinde villa falan. Bahçe komple çikolata şeklinde. Hiç hoş değil bence. Eski hali daha güzel. Yani şurada bir Agustin diye bir elemanımız var. Hayatı bu yaşıyor kardeşim. Adam villada yaşıyor. Burada bahçıvanlık yap. Daha ne istersin ya? Biz burada kendi evimizde amelelik yapıyoruz. Marabalık yapıyoruz. Bu adam burada böyle bir villada. Aa, bir de tasarım falan yapıyor. Bir de diyor ki şöyle yapalım mı Yavuz? Ne dersin? Sonra yapıyor. Hiç benim fikrimi sorduğu da yok zaten. Öyle numaradan soruyor. Ha neyse, hadi bilgi yarışması başlıyormuş. Ben ona gidiyorum. Bildirim geldi. Kendinize iyi bakın. Sorunuz olursa aşağı yoruma yazın. Ya da daha güzel bir taktik bulan varsa o da yoruma yazabilir. Onu da ona da video çekeriz. Hepinize iyi eğlenceler.